Başlattım, geliyorum şimdi tekrar. <laughs> Kaç kaldılar ya.
Ya.
Amcık.
Ogi'yi kurtarayım mı? Neyse hadi kurtarayım.
Nafi'nin bok yemisine gidiyoruz amına koyayım.
Yok artık kardeşim.
Bomba atarım bitti ya.
Bende bir shotgun var.
Oh, hızlı çıktım.
Eklentiyle var ya çok güzel duruyor.
Şerefsiz.
Evet şimdi. Ne yapıyoruz?
Hadi abi.
Aha ibnelere bak, gitmişler bile lan.
Vallahi gidiyoruz, adamlar uçmuş bile. Koş koş koş. İnsan bizi de bekler. Kesin yağmalamıştır bunlar.
Ses var, Spitter'mış. Kanka her şeyi almışlar. Tavayı bile almışlar yani.
Tabii canım.
Hatta adrenalin vardı. Adrenaline basıp bir tane daha almışlar. Full can.
Hunter.
Orospular ya.
Böyle ibneler.
Amına kodum Rengar gibi.
Nerede almışlar lan? Hiçbir şey yok üstümde benim amına koyayım. O ne lan?
Ne oluyor?
Orospu çocuğu bana mı geliyorsun? Falso atıp Nafi
Oh.
Olcun orada ne buldun da basıyorsun.
abiye dönüyor.
Şerefsiz.
Ben buldum kanka ya.
Okey.
Aa şeyim kalmış. Dur.
Böyle bir şerefsizlik olabilir mi ya?
Deyip de kendisi de bir şey basıyor şerefsiz. Ne yapıyorsun kanka?
Abi şunları niye?
Ne oldu?
Şerefsiz bombayı da aldı. Ben boşa mı attım onu?
<laughs> Çok iyi ya. Al al. Ya nasıl atıyoruz bombayı?
Yok yok, devam et devam et.
Bana geri bırakamıyormuşum lan.
Yok.
Fuck this shit.
Anca dışarı atabilirsin.
Nasıl hızladım ama.
Ühü.
Motorlu testere var üst katta.
Olur olur yeriz.
Alayım.
Dur bu kez ben çaldım.
Nerede?
Çaldım amına koyayım.
Hayır.
Ben de bunu çaldım. Yok kardeşim, motor testi falan görmedim ben.
Motorlu testere, motorlu
Fake info.
Nafi alıp kaçmış.
testereyi ver.
Nafi alıp kaçmış.
Motorlu testereyi ver, öldürürüm.
Nafi alıp kaçmış kanka, bilmiyorum.
Aa üstümde bir şey var lan.
Dur lan, zaten zor oyun. Şey yapma.
Motorlu testereyi ver. 10 tane mermi var bak.
Veremiyoruz kardeşim, yok ki.
Harbi veremiyor ama doğru.
Şurada tabanca var, onunla değiştir.
Şöyle bir şansımızı deneyelim.
Yeah.
Nice hocam.
Aman kodum, dur lan, bombaymış o. Gel gel
Can basam.
Kim arkada?
gel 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 takım gel.
Andrei.
Ananı Ya.
Andrei.
Can basıyorum aman koyayım.
Tamam Emre sabit kal bari koruyayım seni.
Ne oldu lan?
Oh yeah.
Aman aman. Nerelere geldi? Uf. Kapı kapalı.
Tamam, bizi istemiyorlar.
Üstten gireceğiz abi. Kapı kapalıysa damdan gireceksin.
Hani insan beni de bekler. En az canlınız.
Kanka charger var.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Charger var.
Kodumun takımı.
Nafi gel Nafi. İkimiz kalmışız amına koyayım.
Gel.
Gebereceğiz.
Hayatımda
Ama bu ibneler öyle ya.
Ne diyen var.
Hayır şurada 10 canım kalmış. Hatta 5. %5 bak öyle diyeyim. Öldüm. Aha öldüm.
<laughs> Lan ne?
Aha.
La aa, dur nasıl çıkacağım bekle.
Şimdi nasıl geleceğiniz? Hadi bir de bunu düşünün.
Kanka gelemiyorum oraya. Ben atladım sen öldün.
Andrei. Oğlum biriniz gelin lan. Üst kattan yol bulun. Andrei oranın çatısına çıkarsan bulursun beni.
Ben de çıkamıyorum annesini. Abi Emre amına koyayım.
Yarım saattir diyorum ki canım az, orospu çocukları biraz bekleyin.
Artı bir artı bir. Ben adamlaydım. Tam biz çıktık. Kapıdan geçitten geçtik.
Tikleyen yok ki amına koyayım.
Emre öldü.
En önden gidiyorlar yarrak varmış gibi.
Orada nasıl düştün amına?
Sikerim ben ölüyorum amına koyayım. Öl lan öl. Amına koydum Heroes. Orada nasıl öldün diyor. Sikeceğim şimdi deli ediyor insanı ya.
Ha geçtim mi?
Ha neyse iyi iyi. 3 tane cam vardı zaten.
Ben iki tane daha buldum oğlum bu arada.
Esele. Işığı da kapattım. Gebereceğim ama. Orospu çocukları yardım edin diye bağırıyor benimki.
Devam et, Emre'yi ileriden alırız.
Siktirin gidin lan. Siktirin gidin. Terk edin lan burayı. Amına koduklarım.
Aga be. Emre gitti be.
Ne benzin amına git.
Emre de gitti.
Emre kim ya?
Adam ki oradan.
Ölüyorum. <laughs> Piçe bak.
Emre diye biri mi vardı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Sos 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 amına koyayım.
Gel devam edelim.
<chuckles> Benim motorum
<laughs>
Elde.
Nafi abi motor aldım.
Motor mu oldu? Aha
Aa
Motor aldım.
Emre
Oo.
Emre geldi.
içeride. Aha.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika durun.
Boş ver abi kalsın ya.
Hı.
Dur bir dur, dur. Çık Nafi oradan.
Açmıyor.
Çık, çık.
Açmıyor.
Ne var orospu çocuğu?
Evet, evet Emre. Ya Deniz amanı ızdırabını sikeyim senin ya.
Ne var orospu çocuğu?
Bu ne lan?
Got some chest paddles.
Ha.
Motorlu testereyi ver.
Emre gel.
Oğlum ta öldüğüm yerde kaldı o.
Çaldın değil mi?
Emre.
Ha bir an aldın sandım. Orada sandım.
Yok o canlandırıcı aldım.
Kanka cam vardı burada.
Can mı var? Canlandırıcı aldım lan.
Yok cam var kanka. Gel basayım. Kaç canın var?
Ne? Var var 50 var 50 var yeter.
Gel. Gel yetmez gel.
Gel basayım falan. Neler diyorsun sen öyle?
Gel bas gel.
Here you go. Had no use for this anyhow. I ain't gonna get shot.
Nereden gidiyoruz oğlum?
Oh yeah.
Benim şu an yön duygum GG.
Tamam. Tamam bak şurada da cam var. Gelin bunları da alın. Ya yapma.
Ay burası o sahne mi?
Evet.
Aa,
Hangi sahne?
Emre gel burada makinalı tüfek de al.
görürüz. Geliyorum geliyorum, neredesin? Oğlum üst katta yok muydu başka makineli tüfek? Bir tane mi var sadece?
Ya var gel gel.
Üst katta bir tane var.
Dur dur dur.
Şuradan şunu da al.
Şimdi ben burada motorda oturacağım. Siz keseceksiniz.
Motor mu? Neredesin bakayım? Sıkamıyorum.
Görmüyor musun?
Başka ne silah var? Başka ne silah var? Hah benim pompalı burada güzel.
Benim shotgun.
Pompalı alma kanka burada.
Yok yok bunun bu iyi bu iyi.
Hadi.
Tamam basın sen abi.
Başlatıyorum.
Neyi başlatıyorsun?
Başlatıyorum.
Makinalı tüfek nerede oğlum? Başka yok mu?
Yukarıda bas.
Hazır mısın?
Lan üst kata gelsene. Kullan, ben seni korurum.
Bas bas.
Yok bir tane mi var sadece ondan diyorum.
Hadi başlatıyorum.
Hı.
Ya başlat.
Tamam Nafi'nin yanına push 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 yan.
Yardım. Lan ateş etme.
Nafi'yi korumamız gerekiyor.
Canın gitmiyor oğlum zaten.
Nasıl gitmiyor amına koyayım?
Gidiyormuş.
<laughs> Nasıl gidiyor adam düştü.
Ya abi Nafi bak.
Oğlum canı gitmiyor dedi.
<laughs> Gerizekalı.
Canı gitmiyor dedi.
Ya
Kafanıza sokayım.
<laughs> Oğlum canı gitmiyor dedi.
Allah aşkına gidin şu camdan bir şey basın. Hayır hayır şımarmayın şımarmayın. Zor bölüm oğlum bak al işte ya.
Abi harbi.
Düş ya.
ya abi canım yok ya.
Abi can bas.
Gel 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 bana gel bana basayım sana.
Sikerim ya.
Düş ya.
Gel gel. Andre yukarı gel. Lan canın az zaten yanıma gel.
O yeni suçu canı gitmiyor dedi.
Çık çık gel gel.
Deniz yukarı gelsene.
Deniz gel Deniz. Ya
Al amına.
He.
ben vuracağım Deniz'e amına koyayım.
O müthiş ya. Kardeşim ne
Oğlum hadi hadi
Çık yukarı.
yapıyorsun sen burada?
çıkın yukarı.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapıyor koru beni.
Vallahi koruyabilirsem koruyayım kanka da. Hiç sanmıyorum.
Deniz ne yapıyorsun?
Aha Jockey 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 Boomer.
Dur ben şu altı.
Oğlum çüş.
Oğlum arkadan da mı geliyorlar?
E tabii ki de o yüzden koru diyorum.
Hayda. Kanka ben ön taraftan koruyordum seni.
Ya yarrağı yedik arkadaşlar şimdi.
Yok lan.
Lan tepeden geliyorlar bunlar amına koyayım.
Vallahi Emre'nin sağ bende.
Abi sağ bende diyorsunuz. Ebem sikildi amına koyayım.
<laughs> Kanka sola bakan yok. Lan. Smoker var smoker. Emre sen sık sık sık.
Oğlum koruyun lan birbirinizi.
Sen sık.
Hayır önden gelen yokken yanınıza geliyorum.
Harbi mi?
Aha. Önden çünkü gelmiyorlar ara ara. Full arkadan da geliyor olabilirler. Oğlum boşa attım lan onu.
Evdekiler bak.
Smoker
Ne oluyor? Nerede lan? Lan
altında. Tam altınızda.
öldürdüm.
Kaç kaç.
Oğlum ön tarafı bana bırakın. Siz sağ sol çaprazları alın.
Canım.
Evet, önün dolu olacak. 4 tane saydım en son.
Ananı sikerim bak orospu çocuğu. Lan siktir git. Hunter.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Gelemiyorum. Oğlum içeriden içeriden
Sen Andre'ye gelene kadar
Hunter.
içeriden.
şeyle adı nedir? Sakatı ben.
Ne yapıyor? Andre'ye gidin. Andre'ye gidin biriniz.
Nerede?
Öldün mü? Andre öldü.
Öldüm.
Andre öldü.
Canlandırıcı vardı onun üstünde sanki. Kimde? Birinde canlandırıcı vardı.
Benim üstümde
Kanka
Andre'ye gidin.
canlandırıcı vardı.
Hunter üstünde.
Andre'ye gidin.
bizde hiçbir şey yok.
Hunter üstünde.
Gel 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 Ogi'ye gel. Ogi'ye gel. Ben sakatım yavaş yürüyorum.
Oğlum sen niye şeyle dalıyorsun, baltayla dalıyorsun amına koyayım?
Ne
Emre tank geliyor.
Manyak.
yapayım oğlum?
Emre tank geliyor.
Geliyorum. Kapı mı çalıyor? Vallahi kapı çalıyor.
Emre tank gelmiş yukarıda yukarıda geldi.
Taşak mı geçiyorum amına koyayım? Arra yedik. Oğlum bizim mi kapı çalıyor? Sen kapı çalıyor. Bir dakika ben öldüm herhalde. GG. Kaç kaç kaç. Sikerim kaç kaç kaç. Ben kaçıyorum hemen geliyorum 2 saniye.
Ben göremiyorum şu an. Ben de düştüm. Boomer üstüme koştuğunu göremiyordum. GG. Kim yaşıyor? Emre yaşıyor AFK.
Yukarıdayım ben. Yukarıda bak o baktığın taraftayım.
Ananı avradını, ananı avradını ne oluyor?
Şurada mı?
Ananı ya öldüm ben de.
Oba aa, oradayım.
Son saniyede düştüm ya.
İkiniz yaşıyorsunuz sadece. Tank bir şey atacak sana.
Ananın amını sikeyim.
Adam kalkarken yarıcan.
Orospu çocuğu.
Kaç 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 kaç.
Gel gel orospu çocuğu. Izdırabını sikeceğim senin.
Ananı sikeyim.
Gel gel orospu çocuğu gel.
Emre'nin tipe bak. Emre.
Hadi.
Amına korum senin gel orospu çocuğu gel gel.
<laughs> Ölmeyin lan, ölmeyin. <laughs>
Gel gel. Amına koduğum gel hele.
Ne abi beni izlesene.
Bizde o kanka çok şeyli yatıyorum böyle. Orada nasıl öldün lan? Ha, köşeye çektiydin.
Aa, tank geldi.
Kanka bitti ama ya. Şu an Ogi seni kaldırırsa, Andre'yi kaldırırsa
O gel o gel. İyi. Can var bende.
There, we got zombies to kill and shit.
Bende de var can. Yani canlandırıcı.
İyi.
Orospu çocuğu ızdırabını sikeyim. Attığın o taş
Bunu bir daha geliyorlar.
O gel, Allah canını almasın.
götüne girsin.
Andrea koş Emre.
Birine gidiyorum. Andre'ymiş. Hadi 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 hadi. Son saniye gördüm. Orada boşluk varmış.
Ogi öldürdü. Ogi'de can yok ya.
Nafi'yi kaldırın.
Kanka ben öldüm. Ben GG'yim direkt.
Tamam işte canlandırıcı varmış.
Ben merdivende öldüm. Sen Andre'yi koruyun oğlum.
Gördüm gördüm.
Andre'yi tek kaldıramaz. Adam geliyorlar bir de canı yok.
Andre değil. Andre'nin beni gelip koruması lazım.
Bir Andre beni bir korusun.
Andre'yi baş dertte.
Andre'nin amına koyayım. Andre bir yanımıza gel.
Andre'ye de bir şeyler yapıyor. Andre de düştü.
Abi daşak mı geçiyorsunuz? Allah sizin canınızı almasın. Oye koru koru vur şu arkamdakini.
Kaldır Ogi'yi. Tamam güzel. Ben merdivendeyim kanka.
Tamam birbirimizi korumazsak bu el GG.
Mermi bitti.
Kaldır artık Andre'yi.
Ben dedim Emre kaldıracak da ben kaldıramadım.
Ha kaldır amına koyayım. Mermin yok, korumaya şey yapıyorum.
Merdivendeyim lan merdivendeyim. Bak solda yatıyorum.
Amına koyayım. Düştü Andre.
Ha gördün beni.
Medkit basıyorum kendime.
Bir şey atın.
Ogi baltayla dalıyor çılgın.
Tamam.
Charger geldi, Charger geldi.
Ogi düştü, Ogi düştü.
Düştüm ben. Ben de düştüm.
Andre'de kit var. Ogi direkt öldü bu sefer.
Jockey sesi var, Jockey sesi var. Sıçtık.
Ogi şeyle kaldırın kalp ritmiyle.
İlk kendini koru oğlum.
Ya her Jokey.
Bak Ogi atladı.
Dur dur göreceğim görev.
Jokey.
Anın.
Ya.
Düştü GG.
Nafi.
Ya.
Güzel oyundu.